Ayşim.
Alo.
Ha Ayşim, salonda kim var abicim?
Annem, ablam bir de Feyyaz abi var.
Feyyaz mı? Neyse bak ne diyeceğim. Sen onları oyala, tamam mı? Bir durum var. Biz de direkt benim odaya, tamam?
Ayşim kim?
Abim gecikecekmiş, onu haber veriyor şu an.
Ha ne istiyor?
Kimse hiçbir şey çaktırma. Hadi abicim.
Ustam ben de gideyim o zaman.
Git yavrum.
Gitme. Git gelmeyin abim, gelmeyin.
Gelmeyin mi? Kim? Kız mı var?
Yo.
Hangisi? Mihran yapmaz. Öbürü.
Ne öbür abla, ne diyorsun?
Kızım kapat telefonu.
Kapatıyorum.
Ustam ben de o zaman.
Sen duruyor mu daha?
Ne oldu Ato? Ne yapacağız? Arkaya. Ne? Arkaya. Tamam gel.
Mihran.
Gelelim mi? Bekle. Gel. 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 Eğilim tutun abicim. Tutun. Gel. Tamam. Gel. Geldim. Dur dur. Yüklen. Yüklen. Yavaş yavaş. Oğlum ben bu yolu bilmiyorum. Çünkü sen mülayim efendi adamsın. Sensin lan mülayim. Gel. Gel. 20 yıldır. Bak 20 yıldır buradan gizlice giriş çıkış yaparım. Kimsenin ruhu duymaz. Gel. Şişt, gel sen. Tamam. Geç şöyle geç. Tamam gel. Gel gel. Şşş, eğilim. Tamam tamam. Mihran bak lazım olursa anahtar da bu taşın orada.
Hey, Atakan.
Annem.
Oğlum ne işin var orada öyle kedi gibi?
İyi akşamlar anne.
Atakan, ne getirdin?
Hı.
Bir şey mi getirdin? Bir şey mi saklıyorsun?
Ne saklayacağım ya? Geldim işte.
Buradan çıkılıyor mu?
Çıkılıyor oğlum. Her yerden çıkılıyor Feyyaz.
Önden gireceğiz. Ön kapıdan, tamam. Hadi. Annem siz beni nasıl buldunuz ya?
Bilmiyoruz değil mi Atakan? 20 yıldır şeytan gibi arkadan süzüldüğünü.
<laughs> Vallahi annem şeytan dedin, kedi dedin. <laughs> Var mı başka sıfat?
Dur dur. Mihran sen mi geldin oğlum? Mihran.
Teyzem benim. Bir işim var, geliyorum.
Bak gördün mü? İnsan gibi kapıdan giriyor eve.
Ben de kapıdan giriyorum anne. Bahçe kapısı. <laughs>
Füsun. He. Hadi Mihran'ı çağır, bir çay demleyelim.
Mihran!
Ustam ben o zaman... Hayırlı akşamlar.
Ayakkabılarını çıkar.
Mihran annem gelsin çağırma.
Füsun abla.
Füsun yanına kalbura bandı da yer mi?
Hala oradan ya.
Yer de yer.
Füsun.
Yer yer kalbura bastı da yer, çatal tatlısı da yer. Mihran'ım ne olur kurban olayım ya.
Anlatacağım.
Ben gidiyorum.
Çok teşekkür ederim Feyyaz bugün için. Allah razı olsun. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi gel.
İyi akşamlar. Hadi kardeşim.
Abim ben ne yapayım şimdi?
Sen aşağı in Ayşem. Teyzemi oyala. Tamam.
Tamam ben de o.
Hadi. Hadi koş.
Gel bakayım Gülleci. Bu da iyice var ya komşu kapısı yaptı buraya. Hoş geldin canım.
Füsun ne yapıyorsun?
Misafir getirmişim Mihran, öpmeyeceğim.
Tamam öp, şimdi mi öpeceksin yukarıda?
Tamam. Allah'ını seversiniz. Beni takip edin.
Çık önden.
Dur kız Gülleci.
Gel. Gel Leyla. Gel gel gel.
Füsun, çay mı demledin kızım?
Annem koydu he.
Kalbura bastı.
He çıkardı he.
İyi hadi gel de aşağı in.
Sen nereye geliyorsun? Getiririm ben, git.
Yok sen az koysan kızım.
Bol koyarım.
Onun bir kıvamı var. Hadi gel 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 gel.
Ya dur sen, hayır vallahi taşıyamam teyze. Senin şey bastonun nerede?
Ya bir bastonsuz da inerim ben.
Ya inemezsin inemezsin.
Ya, inerim kızım, ne var? Tutuna tutuna inerim işte.
İnemezsin.
Bu baston.
Hani senin bastonun nerede?
Bastonum ha nerede? Nerede benim bastonum? Ha şurada. Bak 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 burada. Ha. Oh, içim yandı.
Gidelim.
Hadi, gidelim. Hadi aşağı.
Gel. Gel. Emine Bedel gel.
Yemiş de çıkardı.
Ne?
Tatlının yanına.
He çıkardı çıkardı.
Ne ben sağır mıyım kızım, ne bağırıyorsun?
Ne bileyim ben. Yemiş tatlı, oradan meyve, sonra belki yine yemiş.
Kızım
Böyle kahvaltıya bağlarız artık.
Gel çok konuşuyorsan sen ya. Geveze gel buraya gel.
Hoş geldiniz. Geçin. Gel Leyla.
Burası senin odan mı?
Evet prenses. Beğendin mi?
Abla, burada mı kalacağız?
Kabul ederseniz. Leylim Ley, yatağı denemek ister misin? Hadi gel bakalım.
Bakalım şöyle. Kaç puan?
10.
10. 10 çok iyi. Tamam mı? Anlaştık mı?
Sen de mi burada yatacaksın?
Ablam, olur mu öyle şey?
Ben Leylim hemen dışarıdayım. Tamam.
Mihran biz başka bir yerde kalsaydık.
Aşağıda Füsun'un Ayşem'in odası var ama burası yol geçen anı gibi. Buraya kimse uğramaz.
Sen orada koltukta olmaz böyle.
Olur, olur. Buradayım ben. Hemen burada olacağım.
Mihran olmaz.
Olur. Hallederim ben. Sen beni düşünme. Bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım.
Tamam sağ ol.
Tamam. İşte 10 puan mı gerçekten? İyi geceler.
Dolapta murtuğa vardı ya. Keşke onu da ısıtaydık.
Gel beni ye kızım.
Allah Allah, memleketin bütün tatlılarını dizmişim. Bir murtuğa mı baktı gözüne?
Abla ne oldu öyle akşam akşam?
Camları indirmiş.
Kim? Anne ya lütfen.
Sebep?
Tayfun.
Anma adını.
Nişanlı. Ex. Amma dedi adını, amma deyince ex.
Kızım o Allahsız kaç kere kalbini kırdı, yetmedi, tuz buz olsun, o mu niyetin? Ben evladımı sokakta mı buldum? Parmağına kıymık batsın, benim canım yanıyor.
Füsun, kalburavası çok güzel olmuş. O Mihran'ı da çağır, o da gelsin hadi kızım. Yemez teyzem Mihran kalbura bastıyla arası yok.
Atakan'a ver. Al şuradan bir tabak.
Yemesin. Atakan da kalbura bastı, yemesin gecenin bir vakti. Kalbura bastı, kalbura sabah beri. Yok bitti, kalbura bastı yok. Bana kadar.
Öyle merak ettim de ondan geldim. İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Herkesi çıkardık yukarı.
Ne olacak?
Ne olacak? Bilmiyorum. Altan, iyi olacağız.
Hı. Selma'yı diyorum ben ya.
Ben de onu diyorum.
Ha, sen de onu diyorsun.
Ha.
Evet evet. Yani arabada kalıyorsa kalıyor. Sen niye polis getiriyorsun, polisle basıyorsun orayı?
Ya işte Leylim küçük ya. O da dilekçe vermiş, tehlikedeler demiş.
Ama bu adam ciddi, ben sana söyleyeyim. Mahkeme falan diyor, bizim avukat bulmamız lazım.
Değil mi? Yani bulalım avukat da neyle?
Bu akşamki hasılat ne kadardı?
Beraber saydık işte, sen biliyorsun.
Yani onu kullanacağız.
Tamam. Tamam, kullanırız.
Tamam. Hallederiz biz.
Hallederiz ya.
Hı.
Buluruz avukat.
Hı.
Buluruz, buluruz.
İyi, ben gidiyorum o zaman. Konuşuruz.
Şişt, dur dur. Nereye?
Salona.
Ha.
Hı.
Dur bekle, beraber gideriz ya. Bekle bir.
Ay, saçmalama ya.
Ya
Bir dakika, Selma ile Leylim'i bırakma. Ayrılma oradan.
tamam bir dur. Cüzdanımı alayım, ben seni bırakırım. Bekle.
Atakan.
Kızım bu saatte tek başına gitme, Allah Allah.
Atakan. Ya ne tek başına?
Bekle.
Ben sürekli her yere tek başıma gidiyorum zaten. Sen mi geliyorsun benim yanımda? Tamam hadi eyvallah. Rahat ol.
Hadi eyvallah.